Ruhban Okulu ile ilgili bir açıklama yapıldı. Ee, ve bir açılış hazırlığında oldukları düşünülüyor. Ne diyorsunuz paşam bu noktada?
Şimdi bu Ruhban Okulu'nun açılması zaten, yani bakın Batı Trakya'da Türk okullarına, Türk okullarına, Batı Trakya'da Türk okullarına e, bir kere şey yok, e, giriş yok. Yani e, Batı Trakya'daki mesela Gümülcine'deki e, ben hatta size onu da söyleyeceğim. Gümülcine, e, İskeçe'de Celal Bayar diye bir okul var. Celal Bayar diye. Nasıl biliyor musunuz? Batı Trakya'da e, ki Celal Bayar Okulu'nda okuluna e, bu sene Temmuz ayında iki tane bakan yardımcımız ziyarete gidiyor. Türk okulu, ilkokul ve ortaokul. Bakın ilkokul ve ortaokul. Nereye bağlı? Yunanistan Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Bölge Milli Eğitim Müdürlüğü var Yunanistan'ın. İki bakanımız azınlık okulu olduğu için, Lozan'dan kaynaklanan okullar olduğu için bizim iki bakan yardımcımız oraya okulu, okulu ziyarete gidiyor. Okul müdürünü hemen görevden alıyor Yunanistan. Bizden habersiz nasıl bu adamlar gelir? Bizden nasıl izin istemezsin diye. Bak şimdi. Ya bizim buradaki Rum okullarına, Rum okullarını bırakın, Fatih Kaymakamlığı'na bağlı kiliseye bütün hepsi cirit atarak geliyorlar. Kimse kimseye hesap sormuyor. Bizim oradaki okul müdürünü derhal görevden alıyorlar. Şimdi bizim halkımız yanlış bilgilere sahip. Türkiye'de Rum okulu var mı diye. Türkiye'de bir sürü Rum okulu var. Fener'de bir tanesi Rum ilkokulu, ortaokulu, lisesi var. Hatta yetimhaneleri var. Hastaneleri var. Bunların hepsi azınlık okul, azınlık kuruluşları diye geçiyor. Ve bizim böyle bir izin talebi, şöyle bir izin talebi yok. Ondan sonra bölge bu okul müdürünü görevden alıyorlar İskeçe'de ve yerine kendilerine müzahir bir adam getiriyorlar. İskeçe'deki okulu bu sefer bizim konsolosluk, konsolosluğumuz ziyaret etmek istiyor, konsolosumuz. Okul müdürü onları almıyor. Okul müdürü onları almıyor ve bu arada Yunanistan Milli Eğitim Bakanlığı bir emir yayınlıyor. Diyor ki bundan sonra diyor yabancılar ziyaret edeceği zaman yabancı kişiler iki hafta önce bize bildireceksin. Biz onay verirsek onlar ziyaret edebilir. Onay vermezsek ziyaret edemez.
Düştüğümüz pozisyona bakın. Şimdi burada ise bu ruhban okulu yine bir orta kısmı, bir de yüksek kısmı olacak. Orta kısmını, orta kısmının Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmayacak diyor Bartolomeos. Nereye bağlı olacak? Bize bağlı olacak. Sen kime bağlısın? Ben Türk hükümetine falan bağlı değilim. Hiç kimse bizi denetleyemez diyor. Peki, fakültesi, hani Ruhban Okulu'nun yüksek kısmı İlahiyat Fakültesi gibi. O da YÖK'e bağlı olmayacak diyor. O kime bağlı? O da bize bağlı olacak. Kim? Siz? Biz, biz de size bağlı değiliz diyor. Bak şimdi ya. YÖK'e bağlı olmayacak. Üniversiteye bağlı olmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmayacak. Sen bu okulu kurmaya kalkacaksın. Sonra Türkiye'de bin iki bin tane Ortodoks, Hristiyan, Rum kökenli vatandaşımız var. Ya bunların böyle bir ruhban okuluna, ruhban sınıfı yetiştirmesine ihtiyaç var mı ya? Türkiye içerisinde devlet içinde devlet kurulmaya çalışıyor. Onu, o nedenle Türkiye'de, Türkiye'nin denetimi dışında hiçbir şekilde böyle bir şeye müsaade edilebileceğini düşünemiyorum, düşünmek istemiyorum. Zira Milli Eğitim Bakanı geçenlerde Fransız ve Alman büyükelçiliklerinde kendi Milli Eğitim Bakanlığımızın denetimi dışında okullar olduğunu tespit edip ortalığı ayağa kaldırmadı mı haklı olarak? Ortalığı ayağa kaldırırken Türkiye'nin Milli Eğitimine bağlı olmayan, Milli Eğitim'in denetiminde olmayan, müfredatı Milli Eğitim tarafından kontrol edilmeyen, Türk müdürü olmayan bir okulun açılması mümkün olabilir mi? Mümkün olabilir mi? Ve bu açıklamayı, bu, bu açıklamayı bu şahıs nerede yapıyor biliyor musunuz? Ruhban okulu açılacak. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan Milli Eğitim Bakanı'na talimat verdi. Talimat yüksek yerden diyor. Bak şimdi. Nerede yapıyor biliyor musunuz bu açıklamayı? Atina'da. Nerede? Atina'da niçin bulunuyor? Atina'da Pan İmros ve Pan Bozcaada. Yani Gökçeada ve Bozcaada'nın birleşmesi konferansı, Yunanistan'la birleşmesi konferansı, birleşmesi konferansı düzenliyor. Siyasi bir konferans düzenliyor bu şahıs. Din adamı olan bu şahıs, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bu şahıs, Bozcaada ve Gökçeada'nın birleşmesi Yunanistan'da, Yunan, Yunan ve Rum göçmenlerin bu adaya getirilmesi, bu adaların Rumlaştırılması, Yunanlaştırılması toplantısını yapıyor. Nerede yapıyor? Atina'da yapıyor. Kimle birlikte yapıyor? Yunanistan Cumhurbaşkanı ile birlikte yapıyor. Ya buna kimse sormuyor mu kardeşim? Sen din adamısın. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir din adamısın. Bir kamu görevlisisin sen.
Sen nasıl olur da siyasete karışırsın? Bu siyasi bir iştir. Dini bir iş değildir. Bunu nasıl yapıyorsun demiyor, bu bir. Gardırop Atatürkçüleri hiç sesini çıkartmıyorlar. Din, iş, din siyasete karıştırıldı diye hiç sesini çıkartmıyor gardırop Atatürkçüleri. Onları da buradan kınıyorum. Ve üstüne üstlük adam Atina'da yapıyor. Senin Atina'da ne işin var? Yunan Cumhurbaşkanı'yla ne işin var? Kardeşim demiyor. Ve Türkiye'yi terörist eylemlerde bulunan bir devlet olarak bin dokuz yüz altmışlarda terörist eylemlerde bulunan bir devlet olarak tanımlıyor. Hakkında da bir soruşturma açılmıyor. Allah Allah. Peki bu adam sonra ne yapıyor? Yunan Milli Savunma Bakanı'na, Savunma Bakanı'yla görüşüyor. Ya sen din adamısın, Yunan Milli Savunma Bakanı'yla ne görüşürsün sen ya? Sen ne görüşürsün? Sen kimin vatandaşısın? Kime hizmet ediyorsun? Nasıl bir şeydir bu? Vallahi pes.